Bugün çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Meltem Kocukoğlu Dündar'la beraber okul döneminde çocuk sağlığını konuşacağız. Okullar açıldı, inşallah bundan sonrası için de hiç kapanmasın. Hepimizin en değerli varlıkları çocuklarımız. Bununla ilgili ne yapabiliriz? Dikkat etmemiz gereken konular nelerdir? Meltem Hanım'la bu konuları konuşacağız. Her zamanki gibi maskeyle açıyoruz programımızı. Artık vazgeçilmez bir rutinimiz oldu maske. Bazen bunalıyoruz, sıkılıyoruz ama sıkılmadan, bunalmadan, vazgeçmeden kendimizi korumaya devam edeceğiz. Tabii salgın inşallah bir gün bitecek. Temennimiz en kısa sürede bitmesi. Nasıl bitecek? Hem toplumsal bağışıklık olacak. Toplumsal bağışıklığı şu anda en önemli sağlayabileceğimiz unsur da aşılar. İkinci dozlarımızı olacağız. Sinovac'ta iki dozda kaldıysak muhakkak üçüncü dozlarımızı olacağız ki bu hastalıktan korunabilelim. Elimizdeki veriler şunu gösteriyor. İki doz aşı, Sinovac'ta üçüncü doz olduysa koruyuculuk daha artıyor. BioNTech'te iki doz aşı bizi koruyor. Yoğun bakıma yatma ihtimali, hastaneye yatışı ve ölümleri %100'e yakın neredeyse azalttığını görüyoruz. Onun için aşılara önem veriyoruz. Tekrardan hatırlatıyoruz. İki doz Sinovac olduysak üçüncüyü de olmayı ihmal etmeyelim. Bir dozda kalan aşılarımız varsa onları da tamamlayalım. Çünkü bu salgının bitmesi toplumsal bağışıklık, toplumsal bağışıklığı en rahat, sıkıntısız kazanabileceğimiz yöntem de aşılar. Onun için bunu tekrar hatırlattıktan sonra maskelerimizi çıkaralım. Biz aşılarımızı olduk 3-4. Birbirimize dönük olmayacağız. Programa maskesiz olarak devam edeceğiz. Ama sosyal ortamda maskeli olmayı tekrar hatırlatıyoruz. Hoş geldiniz doktor hanım. Kendinizi bir tanıtırsanız.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Doktor Meltem Kocukoğlu Dündar, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. Edirne Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunuyum. Daha sonra da Bursa Yüksek İhtisas Eğitim Araştırma Hastanesi'nde uzmanlığımı aldım. 2 senelik uzmanlığım mevcut. Siirt Pervari'de görev yapıyordum. Daha sonra da Bursa Hayat Hastanesi'ne başladım. Burada beraberiz. Her şey yolunda.
Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Doktor hanım geldi başladı, hızlı başladı. Bu dönemde yoğun da gidiyor. Çocuklara da şifa, ihtiyaçlara da çare olmaya çalışıyoruz.
Elimizden geldiğince. Hı hı.
Sağ olsun. Bu dönemde asıl konumuz insanlardan da gelen sorular doktor hanım.
Hı hı.
Okullar başladı, açıldı.
Evet.
Ama bu okul döneminde, salgın dönemindeki inşallah kapanmadan geçen bir eğitim yılı olur.
Hı hı. İnşallah. Hı hı.
Bu dönemde nelere dikkat edeceğiz?
Hı hı.
Oradan başlayalım.
Hı hı.
Yani okul döneminde çocuklarla ilgili Ne yapmak lazım?
Hı hı. Hı hı.
Yani çocukları nasıl tembihleyeceğiz? Tabii çocuk deyince de ilkokul grubu var, ortaokul, lise, yani geniş bir spektrum yaş anlamında.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bu dönemde neler yapmak lazım?
Hı hı.
Öncelikle korunma tarafından başlarsak.
Hı hı. Öncelikle çocuklarımızın sağlam çocuk izlemini ihmal etmememiz gerekiyor. Okul çağındaki çocuklarımızın da mutlaka her yıl sağlık kontrolünden geçmesi gerekiyor. Her yıl pediatrist hekim tarafından boy kilo ölçümü, genel muayenesi, kan tetkikleri, idrar, gayta yani dışkı örneklerinin değerlendirilmesi uygun olur. Hani çocukta mevcut bir durum varsa bunun tespit edilip bunun tedavisinin başlanması uygun olur. Onun dışında şu dönemde Hı hı.
Yani hastalığı, evet, bazen atladığımız şey o yani hani rutin kontroller, hastalığı olmadan da bir şey takiplerini yaptırsınları hatırlattınız siz.
Evet, yani evet, okul çağı çocuklarında evet, boy kilo gelişimleri, daha önceki seneyle olan gelişim durumları, yaşıtlarıyla olan durumları, mevcut bir anemi, bir vitamin eksikliği varsa bunun tespit edilmesi ve zamanında tedavi edilmesi şu dönemde de özellikle çok çok yerinde bir durum olur. Ona göre çocuklarımızı tedavi edersek daha güçlü olurlar ve daha dayanıklı olurlar.
16 Jandarma Van Rize 10.
Ona da dikkat etmemiz gerekiyor.
16 Jandarma Van Rize 10 plakalı araç sahibi.
Öncelikle sağlığını tekrar bir kontrol edelim.
Acil olarak aracınızın başına
Evet.
Sağlam olduğuna emin olalım tarafı.
geçmeniz önemli rica olunur.
Evet. Eksik bir durum varsa ya da farklı bir durum varsa onu tespit edip tedavisini uygulamamız uygun olur. Onun dışında tabii ki çocuklarımıza hijyen konusunu anlatmamız gerekiyor. Şu dönemde özellikle okullarımızın açılmasıyla birlikte uygun el hijyeni, yaş gruplarına göre değişiyor tabii ki, büyük yaş grupları farkında ama ilkokul çocuklarımız örneğin el hijyeni, doğru el yıkama, yemek yemeden önce el yıkama, yemek yedikten sonra el yıkama, tuvalet öncesi sonrası el yıkama, maskeye dokunduğunda elini yıkaması, elini gereksiz işte gözüne, yüzüne sürmemesi gerektiği, maskesini düzgün bir şekilde takması gerektiği, maskesi ıslandığında bunu değiştirmesi gerektiği, arkadaşlarıyla maske değişimi tarzı davranışlarda bulunmaması gerektiğini mutlaka çocuklarımıza anlatmamız gerekiyor.
Çünkü çocuk yani bunlar, evet.
Evet, çocuk yani onlar daha çok olayın farkında değiller.
Doğru.
Ama uygun bir dille anlatıldığında da çok güzel her şeyi kapıyorlar, çok güzel uygulayabiliyorlar. Mantıklı bir şekilde, onları da ürkütmeden tabii ki, hani doğru bir şekilde anlatırsak.
En çok endişelendirmeden, kaygılandırmadan.
Hı hı. Evet, endişelendirmeden, hani zaten her zaman yapılması gereken şeyler. Hani bu dönem biraz daha hassasiyet göstereceğiz. Çocuklarımızı da bu konuda bilinçlendireceğiz.
Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Onun dışında beslenme tabii ki çok önemli çocuklarımız için de.
Hı hı.
Sağlıklı, mevsimine uygun beslenmeleri çok yerinde bir davranış olur. Örneğin C vitamininden zengin beslenme şu dönemde öneriyoruz. Turunçgiller, brokoli, kivi, C vitamininden zengin besinler örneğin.
Hı
Onun dışında renkli beslenme diyoruz. Yani mevsiminde her renkten beslenme uygun olur. Örneğin havuç, balkabağı, domates tarzı sarı, turuncu, kırmızı renkli sebze meyveleri öneriyoruz. Bunlarda da A vitamini öncülü karoten ve likopen var. Bunlar da A vitaminine dönüşerek bağışıklık sistemini güçlendirebiliyor.
hı.
Yine bunun yanında ceviz, fındık, et ürünleri, yumurta, bunlar da çinko bakımından zengin. Bunlar da çocuğun beslenmesinde yeri olması gereken şeyler.
Hı. Evet. Ben vitaminleri soracaktım ama siz o beslenmenin içerisinde hepsine evet ayrıntılı geçiyorsunuz.
Biraz <laughs> beslenmede geçmiş oldum. Yani bunlar da çocuğun beslenmesinde yeri olması gerekiyor. Onun dışında omega 3 vücudumuzda sentezleyemiyoruz. Mutlaka deniz ürünleriyle omega 3 alması uygun olur. Bunun dışında sağlıklı bir bağırsak da lazım. Çocukların sağlıklı bir şekilde güçlü bir bağışıklığa sahip olmaları için.
Hı hı.
Bunun için de ev yapımı yoğurt, kefir öneriyoruz örneğin.
Hı hı.
Bir de lifli gıdalardan beslenme, zengin lifli gıdalardan beslenme, tahıllar beslenme uygun olur. Beslenme önemli.
Hı. Tabii beslenme de çok da besleyip de çocukların o kilo dengesini de bozmamak lazım.
Hijyenden bahsettik. Evet, evet, aynen. Yerinde, dengeli, <laughs> çeşitlilikli beslenme.
Evet. Çünkü hareketleri pandemi döneminde azalmıştı.
Hı hı. Evet.
Yeme alışkanlıkları farklılaşmıştı. Ben bizim evde de iki tane olduğu için onları yaşadığımızı içinde hani kafamda şimdi canlandırıyorum.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Çok da hepsini bir anda verme tarafı değil, dengeli verme tarafı.
Evet, dengeli. Hı hı.
Ve vitamin taraflarının hepsini aslında saydınız. Yani orada da şunu da soracaktım.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü yani ek vitamin de verelim mi çocuklara?
Hı hı.
Ama bu dediklerinizi doğru doğru şekilde beslenme olduğu zaman ihtiyaç bile kalmayacak yani.
Hekim gözetiminde. Hı hı. Evet, ihtiyaç olmayacak. Hekim gözetiminde de yine destek alınabilir. Tespit edilirse onun da yine tedavisi verilebilir. Onun dışında tabii ki hareketli olması, egzersiz, spor yapması, bunlar da çok önemli.
Hı hı.
Çocuğun açık havada vakit geçirmesi, bunlar da yine bağışıklığını güçlendirecek ve çocuğu daha zinde tutacak. Hem de obeziteye karşı da çocuğu korumuş oluruz beslenmenin yanında.
Hı hı. Evet, evet, doğru.
Egzersiz, spor da çok önemli. Bunun yanında uyku mutlaka onu geçirmesin diyoruz çocuklarımız. En geç 10'da uyusun diyoruz.
Hı
Çünkü gece salınan büyüme hormonu da çocuklarda bağışıklık sistemini güçlendiriyor. O yüzden uyku düzenine de çok dikkat edilmesi gerekiyor.
Korumak için çocuklarımızı bu dönemde. Önümüz kış, havalar serinlemeye başladı. Kalabalık ortamlar yerine de açık hava ortamları tercih edilmesini tavsiye ediyoruz.
Hı, doğru.
Hani çocuklarımızın kapalı, örneğin AVM ortamlarında değil de açık havada vakit geçirmesi çok daha yerinde bir davranış olur.
Evet, yani hatta şu dönemde güneşin de hala olduğu dönemde olabildiğince açık havada.
Hı hı. Evet, evet. Güneşle beraber D vitamini de almış olurlar yine.
Hı hı.
Bu da uygun bir davranış olur. Güneşi de kaçırmadan.
Yani aslında belki de en hastalık açısından daha kırılgan dönem mevsim geçişleri.
Evet.
Yani belki kış oturduktan sonra bu kadar da hastalık tarafı, yani hem üst solunum yolu, gribal nezle, bu dönem işte Covid de hep önümüzdeki şey.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Belki o tam işte Ekim, Kasım ayları daha kırılgan yaşadığı aylar.
Hı hı. Hı hı.
O dönemde ne yapmak lazım?
Hı hı.
Yani kıyafeti nasıl seçecekler?
Hı hı.
İşte terliyorlar, üşüyorlar.
Hı hı. Hı hı.
O denge içerisindeki zor mevsimler.
Evet, evet. Hı hı.
Bir de vücudun savunma sistemi de tabii ısı değişikliklerine daha hassas.
Hı hı.
Yani çünkü kışın belli bir ısı var.
Hassas, evet.
Ona göre vücut ayarlıyor.
Hı hı, hı hı.
Ama sabah akşam ısı farkları arttığı zaman hastalıkların da arttığını görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Orada nasıl hareket etmek lazım?
Hı hı. Hı hı. Evet, bu mevsim geçişi de zaten hastalıklar için elverişlilik sağlayabiliyor. Uygun mevsimine uygun giyinme de çok önemli. Yani örneğin işte kalın bir kazak giymek yerine bir sweatshirt üstüne bir hırka alabilirler. Çünkü çocuklar çok hareketli, terliyorlar. Hani öğlen saatlerinde işte hırkasını çıkarıp sweatshirtüyle kalır, terlememiş olur.
Hı hı.
Daha sonra sabah, akşam serinlik olabiliyor. Onlarda da üzerine hırkasını alarak daha hani tek kat olup hani kalın giymek yerine bir iki kat giyip hani havanın da bu mevsimdeki sabah, öğlen, akşam değişimlerine bu şekilde uyum sağlarsak daha uygun olur.
Hı hı.
Hem terlemeden hem üşümeden çocuklarımızı daha zinde tutabiliriz diye düşünüyorum.
Şeyi de soracağım. Şimdi hastalık dönemleri de başlıyor dedik. İşte hastalıklar da başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani çocuklarda bu dönemde ne gibi bulgular olursa okula göndermeyelim veya hastaneye getirelim.
Hı hı.
Veya işte yani korona mı, nezle mi, grip mi ayrımını yapamadığımız bu dönemlerde nelere dikkat etmek lazım?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O semptom, bulgu dediğimiz durumlarda.
Hı hı. Yani öncelikle çocuklarımızın bir semptomu olduğunda bir takip etmek gerekiyor. Hani nedir, ne değildir, nereye doğru gidecek. Hafif bir halsizlik, kırgınlık olabilir. Hani onda okula gidebilir belki ama hani bir hapşırık, bir öksürük durumunda ya da bir ateş durumunda evde istirahat halinde olması daha uygun olur. Onun dışında eğer bu ateş dirençli seyrediyorsa ya da öksürük yoğunlaştıysa ikinci gününde hekime getirilip muayene edilebilir. Biz de burada ona göre, muayenesine göre, muayene bulgularına göre, şikayetlerine göre tedavisini düzenlemiş oluruz.
Şu an zaten hem bir yandan soğuk algınlığı hem boğaz enfeksiyonu hem de korona, hepsi bir arada gidiyor aslında.
Evet.
Çocuklarımız da.
Bulguları da çok yakın birbirine.
Evet, evet.
Çocuklarda da aslında çok ateşli tablolar seyretmiyor.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Yani daha hafif seyrediyorlar.
Evet. Yani pandeminin başında daha ateşli durumlarda görüyorduk çocuklarda. Mesela ateş olmazsa olmazımızdı. Ama şu an için daha hafif semptomlarda da pozitiflik olabiliyor. Çocuğun semptom durumuna, klinik durumuna göre, temas öyküsüne, kalabalık öyküsüne göre biz de karar verip test uyguluyoruz. Testten de ailelerimizin buradan da söyleyeyim çekinecekleri bir durum yok.
Hı
Farklı korkular olabiliyor ama çocuklarımızın da tespit edilmesi, izole edilmesi, diğer çocukları da korumak, diğer aile bireylerini, toplumu korumak açısından tespit edilmesi tabii ki de çok önemli. Testte de zaten bir boğaz muayenesi gibi düşünebilirler aslında.
hı.
Endişelenecek bir durum yok.
Şu insanlar şundan da korkuyordu.
Daha
İlk başta çok böyle daha nazofaringse doğru travmatikti.
Evet, daha travmatik. Hı hı.
Ama tabii insanlar da alıştı artık.
Hı hı, hı hı. Evet, evet.
Eskisi kadar çok hırpalayıcı şekilde testler alınmıyor.
Evet, yok.
Yani burun mukozası ve boğaz yeterli oluyor sanırım.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet, burun mukozası ve boğaz yeterli. Hani çok fazla böyle işte beyne gidiyor, ne bileyim oraya gidiyor, buraya gidiyor tarzı düşünceleri olmasın.
Hı, tabii tabii. Evet.
Biz elimizden geldiğince açıklamaya çalışıyoruz. Zaten çocuklar da özellikle okul çağındakiler düzgün bir şekilde anlattığımızda gayet makul karşılıyor. Hani bir boğaz muayenesi gibi işte bir burnuna bakacaklar, işte seni gıdıklayacaklar falan diyoruz mesela.
Hı hı. Hı hı.
Hani gayet uyum sağlıyorlar. Test yaparak tespit edebiliyoruz daha çok.
Peki ne zaman test yapmak lazım? Yani şimdi burnu akınca mı yapacağız?
Hı hı. Hı hı.
Ateşi çıkınca mı yapacağız?
Hı hı.
Öksürünce mi yapacağız?
Hı hı.
Yani çünkü bulgular hakikaten yani böyle keskinlik göstermiyor.
Hı hı. <chuckles> Evet, bulgular çok. Evet. Yani hepsi bir arada gibi. Yani her şeyde hepsi var gibi bir durum var şu an için. İşte gribal enfeksiyonlar, soğuk algınlığı ve korona. Daha çok semptomlar başladıktan sonra ikinci günden sonra test yapmak daha anlamlı oluyor. Çünkü ilk günlerde test negatifliği olabiliyor.
Hı.
Onun dışında temas öyküsü varsa daha erken yapılabilir ama temas durumu yok. Hani bilinen bir temas durumu yok vesaire. Evden gelen bir çocuk örneğin. İkinci günden sonra yapılırsa, şikayetlerde bir artış gösteriyorsa yapılması uygun olur.
Yani bir de mesela neyi varsa okula yollamayalım da hastaneye gelelim test yapalım.
Hı hı.
Yani işte burnu akıyorsa mı?
Hı hı. Hı hı.
Çünkü yani çocuklar asıl Çok hafif geçirerek birbirlerine yayıyorlar.
Hı hı. Evet, evet. Hı hı.
Her çocuk da evine götürüyor. Annesine, babasına, büyükler varsa büyüklere.
Hı hı. Evet.
Aslında bu dönemde çok da fazla duymuyoruz aslında. Yani sınıf, şimdi okullar kapanmayacak.
Evet.
Varsa pozitif çıkan sınıfı izole ediyorlar. Yani çıkan varyanta göre de işte 10 günle 14 gün arası.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra o şekilde hayat devam edecek.
Evet.
Sınıfı da koruma adına ne gibi bulgular varsa şüphelenelim de göndermeyelim.
Hı hı.
Yani bunun böyle kesin bir cevabı belki de kolay değil ama.
Ateş. Hı hı. Evet, evet. Yani dediğim gibi ayırt etmek, hani şu varsa demek zor ama ateş varsa ateş bizim için önemli. Kas ağrısı varsa önemli.
Hı hı.
Eskiden mesela hapşırık, burun akıntısında çok görmüyorduk ama artık hapşırık, burun akıntısı bunlarda da pozitiflerimiz olabiliyor.
Hı hı.
Yani bulguları olduğunda en azından bir iki gün gözlemleme, hani gidişatı, ilerlemeyi görmesi açısından. Çünkü çocuk soğuk algınlığı da olabiliyor.
Hı
İki gün içinde hafif bir şekilde toparlanıyor. Hani çok yoğun bir şikayetimiz olmuyor mesela. Evde takviyelerle toparlanabiliyor. Ama onun dışında hani semptom olduğunda evde olmaları yerinde olur. Ateş, öksürük artarak gidiyorsa, kas ağrısı, beslenmede bozulma varsa da hastaneye gelmeleri, değerlendirilmeleri uygun olur.
hı.
Hı hı.
Peki bir de çocuklarla ilgili gelen sorulardan biri de aşı. Şimdi 12 yaş üstüne de aşı hakkı çıktı.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yaptırılsınlar mı çocuklara? Yani çekineceğimiz durumlar var mıdır?
Hı hı.
Veya gösterilmiş olumsuz yan etkileri var mı çocuklarda daha farklı olan?
Hı hı. Hı hı. Yani yetişkinlerdeki aynı şeyler çocuklar için de geçerli. Yani çocuklarda ekstra, çocuk yaş grubunda ekstra farklı görülen bir yan etki, bir olumsuz durum söz konusu değil.
Hı hı.
Zaten aşılar, pandemi yeni, aşılar yeni. Hani uzun dönem etkileri şu an için bilemiyoruz tabii ki ama hani baktığımız zaman şu ana kadar yapılan, hani birçok ülkede bizden daha erken başlandı çocuk yaş grubunda da. Şu an için çocuklarda gözlemlenen erişkinden farklı bir yan etki, bir olumsuz durum söz konusu değil. Hem birey sağlığı için hem toplum sağlığı için biz aşılamayı öneriyoruz.
Hı.
Hem çocukluk çağı aşıları zaten en başta yapılması gereken. Şu dönemde de pandemi döneminden de en çok çocuklarımızın geleceği için, sağlıklı güzel bir gelecekleri olması için aşılamayı öneriyoruz.
Öneriyoruz.
Hı hı.
Peki diyelim ki pozitif çıktı.
Evet.
Yani inşallah olmaz kimsede.
Hı hı hı. Tabii ki de inşallah.
Ama arada çıktığını da karşılaşıyoruz çocuklarımızda.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl bir tedavi veriyoruz o zaman?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yani çocuklarda destek tedavisi veriyoruz. Şu an için ekstra uygulanan bir tedavimiz yok. Sıvı desteği, her hastalıkta olduğu gibi sıvı alımını arttırmasını öneriyoruz.
Hı hı.
Destek tedavisi, semptomatik tedavi dediğimiz işte öksürük, burun akıntısı, baş ağrısı, ateş, bunlara yönelik tedavi veriyoruz. Korona viral bir hastalık ama bakteriyel enfeksiyonlarla beraberlik gösterebiliyor, yani üzerine eklenebiliyor.
Hı.
Böyle bir durumda da antibiyotik tedavisi veriyoruz.
Onun dışında çocuklarda da ekstra uyguladığımız bir tedavimiz yok.
Yani çocuklarda daha yani grip, nezleden farklı bir şeyimiz yok.
Daha yok.
Tedavi yöntemimiz yok.
Evet, farklı bir tedavimiz, farklı bir ilacımız yok.
Çocuklarda da ağır geçmiyor zaten. Evet.
Evet, çok şükür ki çocuklarda da hafif seyrediyor. Yani bir soğuk algınlığı, bir boğaz enfeksiyonu ya da nadir de olsa bir gastroenterit dediğimiz hani ishal tablosu, ishal kusma tablosunda da pozitifliklerle karşılaşabiliyoruz.
Hı.
Genel olarak hafif seyrediyor çocuklarımızda. Ağır bir tabloyla karşılaşmadık şu duruma kadar.
Teşekkür ediyoruz doktorum.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
<laughs> Sağ olun.
İnşallah izleyenler, dinleyenler için faydalı bilgiler vermişizdir.
İnşallah verimli olmuştur. Hı hı.
Özelden sorular olursa da sosyal medyadan olan sorulara da cevap vereceğiz biz.
Hı hı.
Onun dışında da özelden de doktor hanıma sormak isterlerse bizim iç hattan da Doktor Meltem Hanım'a ulaşabilirsiniz.
Hı hı. Tabii ki her zaman. Hı hı.
Çocuklarımızdan uzak olsun hastalık, hepimizden uzak olsun.
İnşallah, inşallah.
Güzel, sağlıklı, bilinçli, ülkesi, vatanı için hayır işler yapan nesiller yetişsin diyelim.
<chuckles> Hı hı. Evet, inşallah.
Programı da bu şekilde iyi dileklerle sonuçlandıralım.
Hı hı. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık tekrardan.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere, iyi günler.